Merhaba arkadaşlar, B B R Stüdyo'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugün dersimizde e, birkaç obje modelleyeceğiz basit olarak. Hem Editable Poly ile yapacağız bunları, hem böyle bir ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor, hem biraz öğrendiklerimizden bahsedeceğiz. Onlara dayanarak yapmaya, modellemeye çalışacağız. E, şu ilk önce bir sandalyeyle başlayalım, sonra bir de şu masayı yaparız. Bir de sandalyemiz. Sandalyeyi oluşturalım. Şimdi ilk önce bir analiz edelim modele. Bir şey modellemeden önce analiz etmenizi öneririm. Mesela burada ne var? İşte burada circle'dan box oluşturup sonra onları kırabilirim. Ondan sonra buralar ne? E, kutu. Direkt box'lardan bunları oluşturabilirim. Şunları box'lardan oluşturabilirim. Arka ayakta aynı şekilde. Sonra üst tablası var. Onun da bir box'tan oluşturabilirim. Arka ayakların o uzunluğunu, şuradaki kırılmayı da e, Editable Poly ile verebilirim rahat bir şekilde. Bu araları da box'larla oluşturup işte Editable Poly'de de istersem istediğim şekilde oynayabilirim. Şimdi başlayalım. Bir de bugün e, simetri komutundan da bahsedeceğiz. Onu da en son göreceğiz. Simetri dediğimiz şey, yani aslında modelin bu tarafını modellemediğimizi düşünün. Sadece bir yarısını modelliyoruz. Çünkü bunun burasıyla burası birbiriyle simetrik şekilde ilerliyor fark ettiyseniz. O yüzden sadece şuradaki alanı modellesek sonra direkt simetri attığımızda buraya geçecek ve ana modelin hepsini tekrar elimize alacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi bu burada dursun şöyle feyz alma amacıyla. Geldik hemen bir box'ımızı oluşturalım. Diyelim ki box'ımız işte dörde dört, elli yüksekliğinde olsun ya da doksan yüksekliğinde olsun. Oluşturduk. Şu an e, şurayı yapıyoruz. Şu arka ayak kısmını yapacağız. Nasıl bu? Böyle birazcık kırık bir şekilde geliyor. doksan santim yüksekliği olsun. Bunun üstüne bir Editable Poly atarız. Ardından e, F dörde basıp Edge modumuzu açarız. Modellerken çok yardımcı oluyordu. Bir tane çizgimi seçerim Edge modundayken. Sonra Alt R'ye basıp ringlediğimi biliyorduk. Ve ardından Connect'e tıklarım. Tam ortasından eşit bir şekilde bölerim bunu. E sonra bir moduna geçer Vertex'e. Şurayı seçer. Y'de biraz böyle kendi göz kararıma göre modele, işte fotoğraftaki örneğime göre yakınlaştırmaya çalışırım. Aşağı yukarı bir dört santim çektim. Şuradan da bakabilirsiniz. Ondan sonra ilk ayağımı oluşturdum. Şimdi e, bu ayağın burasında bakın e, şurada böyle bir destek çubuğu var. Bir tane de ön ayağı var. Hemen onu yapalım şimdi. Bir tane box oluşturalım direkt kolaydan. S'ye bastık. Snap'i aktif ettik. Vertex'imiz açık. Şuradan şu kutuyu oluşturdum şuraya kadar. Sonra bunu e, move aracına geçip Y'de bakın Y yönü burası kırk yazarsam öne doğru gidecek. Eksi kırk yazarsam buraya doğru gelecek. Hemen gerçek olmayan dünyamıza geçtik. Buna tıklayarak biliyorduk zaten bunları ilk derslerden. Eksi kırk öne doğru öteledim. Ne oldu şimdi? Şu öndeki ayağımı yapmış oldum. Şurasını yapmış oldum.
Ardından bakın bunların arasında bir burada bağlantı var, bir de burada bağlantı var. Hemen onları yapalım. O da çok basit. Hemen bir box'ımızı alırız. Şöyle snap'le yine buraya oluştururuz. Fark etmez nasıl oluşturduğumuz. Burada parametresiyle oynayabiliyorduk. Ee, kalınlığını iki yaparız. Çünkü daha dardır böyle. Fark ettiyseniz böyle tam oturmuyor. İçeride kalıyor biraz. E, yüksekliğini de olsa olsa beş gibi falan duruyor modelimiz, modelimizde. Sonra alırız bunu. Alt F üçe bastığımızda Snap'te mesela şimdi ben Snap'im aktif ya. Alt F üç kapalıyken, yani Snap'im aktifken Alt F üç kapalıyken yukarı çekerken sağ sola oynatabiliyorum. Ama eğer Alt F üçe basarsam, yani Snap ayarlarından şu opsiyona bakın. Şurada Enable Axis, Axis Con-, e, Constraint, ya da nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. O özellik var. Enable. Bu aktif olduğu zaman sadece o eksende ittirmemize olanak sağlıyordu. Diğer derslerden öğrenmiştik. Onu aktifleştiriyoruz Alt F üç ile. Yukarı çekiyoruz. Şöyle dursun diyoruz. Ya da şuradan bu tarafa oturtalım en üstüne. Köşesine doğru. Onu yaptık. Ardından e, burada neyimiz var? Bir silindirimiz var altında. Hemen şöyle bir gelişigüzel bir silindir oluşturalım. Neydi bizim için önemli değildi. bir santim kalınlığı olsun. Hatta sıfır nokta yetmiş beş olsun. Hadi uzunluğunu da elli yapalım. Segment sayısını da bir yapalım. Ya da üç yapalım. Biraz da kenarları sallıyorum otuz altı olsun. Sonra ne yaparız? Bunu seçeriz. Ee, A harfine basarız. Angle snap'imizi aktifleştiririz. Sonra S'mizi kapatırız. Bunu doksan derece yatay döndürürüz. Top görünüşe geçer. Ardından bunu buraya böyle denk getirmeye çalışırız. Getirdikten sonra baktık, gördük, güzel. İşte yerden ne kadar yüksektir? İşte diyelim on santim. Sonra Z'de bir on santim yukarı kaldırırız. Çok oldu. İşte biraz da göz kararı aşağı indiririz. Sonra baktık taşıyor. E şimdi bunu böyle alıp buradan böyle, e, oynayarak o, oturtmaktansa geliriz bunun üstüne bir Editable Poly atarız yine. Vertex moduna geçeriz. Alırız bunu, biliyorduk zaten seçip ittirmeye ittiririz. F üçe basarız. Şunu da biraz böyle çekeriz. Hatta deriz şunları da biraz böyle ortalayayım. Böyle biraz bir bomba vereyim. Kendim birazcık farklılık katayım. Şu uçlarını da biraz daha seçerim. Bunları da biraz daraltırım böyle. Tamam, bu sayede biraz daha modelden farklı olarak kendi yorumumuzu kattık. Böyle bir taşıyıcı unsur gibi düşünebiliriz bunu. Ardından, e, nereye yapabiliriz şimdi? Şu alt kısmını yaptık. Bacaklarını yaptık. Bu tarafını yaptık. Üst oturma kısmının yarısını yapalım şimdi. O da çok basit. Hemen geliyoruz. Box'ımızı seçiyoruz. Ardından işte şu F dördümüzü basalım. Şuradan tutalım. Şuraya doğru çekelim. Bir de bir yükseklik girelim. Yüksekliğimiz de iki olsun. Ya da bir buçuk daha güzel gibi.
Bir de bunun e, width'ini arttıralım. Onu da yirmi beş yapalım hadi. Sonra bunu buradan tutalım. Yine Angle Snap'imiz aktif. X yönünde ittirdiğimizi varsayıyoruz. Şu köşeden tutup şu köşeye oturtturuyoruz. Ama modelde bakıyoruz, bu buradan biraz böyle taşmış fark ettiyseniz. O yüzden göz kararı şekilde böyle hafiften ittiriyorum X şeklinde. Tamam. İlk yarısını modelledim. Şimdi neyimiz eksik? Şu üstte iki tane box'ımız var. Onları hemen oluşturalım. Bir tane box seçelim. Şu alttan şöyle bunun kalınlığını da oluşturalım. Sonra buna buradan bir kalınlık değeri gireriz. Diyelim ki yirmi olsun ya da yirmi beş olsun. Ee, kalınlığına iki falan derim. Yüksekliğine de yedi diyelim. Sonra bunu alırız. X'de Z'de böyle yukarı doğru çektiririz. Sonra top görünüşe geçer. Bunu şuraya doğru oturttururum göz kararı bir şekilde. Ne oldu? Bunu oturttuk. Ama birazcık ne yapmamız lazım? Kıvırmamız lazım. Hemen e, R'ye bas, şey, e, E'ye bastığımızda rota, rota, rotate aracımız açılıyordu. Geliriz ona. Belirli bir eğim veririz ve onu buraya oturttururuz. Aynı şekilde şöyle biraz daha yaptık. Aynı şekilde bunu yukarı kaldırırız. Yine şöyle oturttururuz. Ne olur bu şekilde o kaba ilk dediğim hani yarısını modelliyorduk ya, onu yapmış oluruz. Basit bir şekilde. E sonra bunların e, sallıyorum bu Editable Poly'ydi değil mi? Neydi, biz attach etmeyi öğrenmiştik. Geliriz bunların hepsini buna dahil ederiz. Ardından bunun üstüne bir symmetry komutumuz var. Bunu atarız. Böyle geldiği zaman flip seçeneğine tıklarız. Sonra bunun altında bakın mirror sekmesi var. Şuradan tıklıyoruz modify sekmesinden buna. Sonra altta bir tane böyle sarı çizgimiz var. Onu move ettikçe bakın birleştirmeye başlıyor o iki parçayı. Symmetry'den bahsettiğim buydu. Aynı iki yeri modellemek yerine tek bir yarısını modellediğimizde çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Şöyle biraz daha hop. Şunu şöyle yapalım. Bir temizleyeyim şunu. Şöyle bakalım. Aynen. Biraz daha böyle geniş gibi. Şöyle genişleştiririz. Ardından bunun üstüne bir daha bir edit poly atarız. Üstüne de bir chamfer yapıştırırız. Chamfer'da sıfır iki diyelim. üç diyelim. Sonra unsmooth edges diyelim. Normal edge'leri yapmasın. Sadece chamfer'lı olan yerleri smoothlasın. Bakın bir nevi şuradaki örneğimizi basit bir şekilde yaptık. Hatta buna bir gri renk atayalım, daha çok belli olsun. Yani neyimiz eksik mesela? Burada fark ettiyseniz şuraya girdiğimizde şurada bir böyle içe doğru kırılma var. Değil mi? Bunu yapabiliriz. Çok basit yine. Geldik.
Editable Poly atmıştık. Show and Result'u kapatalım. F dörde basalım. Editable Poly'deyiz. Geliriz, biz Connect komutunu öğrenmiştik değil mi işte? Şunlardan bir tanesi seçer, Alt R'ye basarız. Ring komutumuzu aktifleştiririz. Ardından e, bir Connect'e tıkladığımızda buraya bir tane ortaya atacak. Sonra bunu attığı zaman mesela böyle diyelim iki, üstüne iki kere tıklarsanız tüm loop'u seçer. Seçti. Onu da buraya doğru kaydırırız. Aynı işlemi burada da yaparız. Tıklarız bunu, Alt R deriz. Connect'e tıklarız. Sonra oluşan objemize şu şekilde biraz çekeriz. Ardından buralara basarız dörde. O çıkan yerleri alırız. Shift'e basıp böyle çektiririz biraz. Tamam. Sonra yine bakarız modelin sonunda F dördü kapatırız. Bakın o şuradaki o çıkıntı kısmı daha iyi bir şekilde gösterebildik. E bu sayede basit bir şekilde ilk örneğimizi yaptık. Hatta bakın burası birazcık fazla yüksek. Ne yaparız? Editable Poly'e geçeriz yine. Şuradaki vertexlerimizi seçeriz. Biraz move'la yukarı kaydırırız. Ve çok hızlı bir şekilde buradaki yaptığımız hatayı yapabiliriz. Düzeltebiliriz. Yani size esneklik sağlıyor. Geldik mesela ondan sonra diyelim ki bu ayağını ben biraz yamuk olmasını istiyorum. Seçerim buradaki noktaları, böyle çektiririm. Hatta şununla beraber seçip çektiririm ki daha böyle düzgün olsun. Böyle saçma bir şey. Hadi biraz da buradan deforme edelim. Bu da böyle olsun. Hadi bu biraz içeri doğru bükülsün. Hadi biraz, bu da biraz içeri doğru bükülsün. İşte şunlar şuradaki e, şunu şöyle yaparım. Şuraya doğru. Şuradaki noktayı seçerim. Biraz içeri gömülsün derim. Yani bundan sonrası artık sizin e, göz zevkinize bağlı. İstediğiniz şekilde modelleme yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde oluşturduk. Yamuk yamuk eski bir sandalye yaptık. İlk örneğimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Bu zaten çok basit. Şey gibi düşünün. Geçen ders e, Edge modundayken ne öğrenmiştik? İşte Create Shape seçeneğimiz vardı. Oradan oluşturabiliyorduk. Sonra diyoruz ki kendimize, o zaman ben bir circle oluşturursam, sonra bunu yukarı doğru extrude'larsam ve bunun tam orta noktasından bir tane daha segment atarsam, sonra bunları buradan scale ile kısarsam bu görüntüyü elde edebilirim. Yani hemen şimdi uygulama olarak gösterelim. Geldik, bir silindir oluşturduk. Diyelim böyle gelişigüzel yaptık. Kalınlığı üç olsun, hadi masanın üst tablası gibi düşünelim. Aşağısı da otuz olsun. Yani şu aşağısını yapıyoruz. Üst tablasını sonra yapalım. Geldik sonra bunun üstüne bir e, F dörde basarız. Bakarız. Hmm. Şimdi bunun altını yapacağım için masa genelde yerden yüksekliği yetmiş, seksen, doksan duruma göre değişir. Hadi yetmiş yapalım biz. Sonra diyelim aa, ben burada tam ortada bir tane segment istiyorum. O zaman yükseklik segmentini ikiye indiririm. Bu sayede tam ortada istediğim bir segment olur. Side'ı da genelde on iki falan, e, otuz altıda kalsın. Ardından bunun üstüne bir Editable Poly atarım. Neydi, biz Vertex'i öğrenmiştik. Vertex moduna geçerim. Buradakilerin hepsini seçerim. Scale aracına geçerim. İçe doğru bunu basarım.
Ne olur bu sayede o efekti yakalıyorum buradaki. Burada şöyle yapalım hemen. Efekti yakalıyorum bakın kıstıkça. Ama ne bunun? Mesela üstü biraz daha aşağı doğru basık. Move komutuna geçerim. Üstteki noktaları seçerim. Biraz bunu basarım aşağı doğru. Ondan sonra aşağı yukarı bu elde etmek istediğim görsele yakın bir şey elde ettim. Ondan sonra bakıyorum bunun araları daha böyle açık. Keşke bunu yapmadan önce segment moduna geçip buradan yapsaydık. Ama yapacak bir şey yok. Bunu on ikiye düşürürüm veya on altı veya yirmi diyelim. yirmi daha iyi gibi. Geldik bakın bozuldu. Hata yaptık. Bir daha edit poly atarız üstüne sileriz. Çünkü burada az önce otuz altı taneydi. Çok sık olacaktı. Buradaki görsele yakın olmayacaktı. O yüzden bir hatayla da karşılaştık. Buradakileri seçtik. Yine scale'ledik aynı şekilde. Sonra yüksekliği için biraz yine üsttekileri seçtik. Move aracına geçtik. Biraz aşağı bastık. Hatta biraz bunu scale'leriz. Biraz ufalmış oluyor. Tamam, aşağı yukarı yakaladık. Sonra Edge mod, Editable Poly modundayken Edge moduna geçeriz ikiye basıp. Ardından tüm hepsini seçerim. Ya böyle seçersiniz ya da C T R L A deyip tüm edge'leri seçebilirsiniz. Ardından Create Shape seçeneğine tıklarız. Tabi bunun lineerde olduğundan emin olun. Tıkladım ve bunu birazcık çektim kenara doğru. Bakın hemen bana o edge'leri verdi. Neydi zaten Editable Spline'dan öğrenmiştik. Bunları hemen aktifleştiririm. F dörde basarım. Bunun kalınlığını biraz sıfır nokta yetmiş beş yaparım. Bu sayede hemen o iskeleti oluşturmuş olduk. Bunu da bir gri renk atalım. Bakın hemen iskeletimizi oluşturduk. Ardından top görünüşe geçeriz. Yine bir silindir oluştururuz. Veya top görünüşe geçmeye gerek yok. Direkt böyle. Kafamıza göre oluşturalım. Hadi kırk olsun üstü. Aşağısı da üç olsun. Bu sefer segment sayısını arttırabilirim. Diyelim ki altmış dört olsun. Ondan sonra geliriz bunun üstüne de bir chamfer atarız. Hatta bu şekilde gelip sürekli ayarlamanıza gerek yok. Burada bir chamfer atmıştık ya sandalyeye. Tıklarız onun üstüne. Copy deriz. Geliriz buraya paste deriz. Ve aynı şekilde oluşturur. Sonra bunu C T R L A ile alt A'ya basıp align komutumuzu aktifleştiririz. Taşırız. Sonra bir daha aktifleştiririz. Bu sefer deriz ki Z'de minimumu maksimuma koy. Sonra bunları seçeriz. Bunları da griye atarız. Şunu da gereksiz olanı siler. Şunları da şu şekilde çekelim masanın önüne. Perspektif görünüşe geçelim. Bakın bu sayede iki tane örneğimizi yapmış olduk. Umarım beni anlamışsınızdır. Zaten altta e, tıkladığım tuşlar da oluyor. Yavaşlatıp yavaşlatıp yaptığım şeyleri izleyip bunları modellemenizi istiyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Saygılar ve sevgiler.